Nase yedhulûne fî dinillahi. Allah'ın dini. Eğer insan olmasaydı peygamber olmayacaktı. Yeryüzünde insan dediğimiz varlıklar olmasaydı soruyorum size, peygamber olur muydu? Peygamber insanlara gelir, hayvanlara gelmez ki. Eğer insan olmasaydı vallahi cennet olmayacaktı. Bak insan ne? İnsan nedir? Yeryüzünün hakiki kaynağı, bir kelime daha söyleyeyim, kaymağı. Bakın bir kaynak var, bir kaymak var. İkisi de insan. Kaynak. Bütün varlıklar insandan kaynaklanıyor, insandan zuhur ediyor, insanın aklından, ilminden, beyninden tecelli ediyor. İnsan. İnsan olmasaydı yeryüzünde medeniyet olması mümkün değildi. Hayvanlar medeniyet kuramazlar. Hayvanlar devlet kuramazlar. Hayvanlar ticaret yapamazlar. Hayvanlar eşyaya, maddeye şekil veremezler. Bütün mahlukat insanın eline, emrine, gözüne bakıyor. İnsanı kaldırın, yeryüzünde hiçbir değer kalmaz, mana kalmaz, saadet kalmaz, hiçbir lezzet, izzet, şeref kalmaz. İnsan. İnsanın üstünde bir şey yoktur Allah'tan başka. Hiçbir şey insanın üstüne çıkamaz. Hukuk dediğimiz şey insanın üstüne çıkamaz. Din insan içindir, devlet insan içindir, hayat insan içindir, güneş insan içindir. Bütün sular, ırmaklar, nehirler, kaynaklar, kaymaklar, zinetler hepsi insan içindir. İnsanı kaldırın, kainat biter. Şu insanı görüyor musunuz? Kanunlar insan içindir. Bakın kanunlar. Kanunlar niçin vardır? İnsan için vardır. Hayvanlar için kanun, eşyalar için kanun koysa bile insanla olan bağlantısı için kanun vardır. İnsanın üstünde kanun olmaz. İnsanın üstünde devlet olmaz. İnsanın üstünde hukuk olmaz. İnsanın üstünde hiçbir değer olmaz, hiçbir hüküm olmaz. Hepsi insan içindir. Fesubhanallah.
Allah'tan sonra yeryüzünde en büyük hak insan haklarıdır. Öyle mi değil mi? Müslümanlar, size soruyorum. Allah'tan sonra en büyük hak hangi haklardır diye sorulsa ne demeniz lazım? İnsan hakları. Her şey ondan sonra gelir. وَرَأَيْتَ النَّاسَ. Peygamberin gözünde insan, Allah'ın gönlün, Allah'ın varlığında, ilminde, hedefinde insan. Her şey insandan sonra şekilleniyor. İnsandan sonra dünyanın bir manası, bir amacı belli oluyor. İnsana göre yeryüzü planlanıyor, değerleniyor. Evet. Peki, insanın da Allah katında değerinin, öneminin ölçüsünü de bu ayet-i kerime açık ifade ediyor. يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ. Allah'ın dinine girmek. Allah'ın dinine girmek. Hocam Allah'ın dini ne demek? Başkasının da dini var mı? Allah'ın dini, falanın dini, filanın dini var. Ama Allah'ın dini başka. Mesela şimdi Hindistan'da, hepiniz duyuyorsunuz, görüyorsunuz, biliyorsunuz. Hindistan'da 700 milyon insan var. Korkunç. Türkiye'den 10 kat fazla. Belki 11 kat fazla. 700 milyon. Bu 700 milyonun pek azı müstesna, geriye kalanları Allah'ın dininde değil. Öyle mi değil mi? Allah'ın dininde değiller. Allah'ın dini. Ama bir başkasının dinindeler. Allah'ın dini değilse ama mutlaka bir başkasının dininin içindeler. Hindistan'da da bir din var. Ne diyorlar? Efendim Budizm, Brahmanizm, Buda vesaire gibi muhtelif temellere, isimlere dayanan bazı inançlar var, dinler var, kutsal dedikleri değerler var.
İnsan ister istemez bir inanca, bir düşünceye mutlaka kendisini kaptırmaya meyilli ve mecbur olarak yaratılmıştır. Mutlaka bir şeye inanacaksınız. İnanmadan hayatta yaşamak mümkün değil. İnanmak, şunu şöyle ifade edeyim, inanmak teneffüs gibi mecburidir. Nasıl ki nefes alıp vermeden yaşayamazsınız. Allahu Teala insanı yaratırken nefes alıp vermeye mahkum yaratmış. Nefes alıp vermeye mecbur yaratmış. O olmasa yaşayamazsınız. Peki nefes almadan, hava almadan bir insanın yaşama şansı ne kadar hocam? Tam 6 dakika. Dünyanın en sağlıklı adamı nefes almadan en fazla, siz söyleyin kaç dakika yaşayabilmiş? 6 dakika. Ve ölmüştür. Onsuz yaşanmaz. Zaten ana rahminden dünyaya gelir gelmez, devamlı anlatıyorum bunları. O çocuğun, ceninin, bebeğin kundaklara sardığımız, doğar doğmaz göbek hortumunu kestiğimiz o yavrunun, bebeğin alabildiğine, olabildiği kadar, avazı çıktığı kadar, sesi çıktığı kadar ağlamasının sebebi nedir? Hepiniz biliyorsunuz. Ağlamasının sebebi nedir? Dünyaya gülerek gelen çocuk olmamıştır. Ağlayarak dünyaya gelmişlerdir. Allah böyle bir kanun koymuştur. Ağlamaya başlayınca insanın ağzıyla burnu açılır. Açılan o ağız yoluyla, burun yoluyla dışarıdan oksijen dediğimiz hava hücum eder. Nereye gider? O çocuğun akciğerlerine gider, oturur, hayatta kalmaya başlar. Yoksa yaşayamazdı. Ana rahminde o çocuğun iç organlarından birisi olan akciğeri o yavruya takan Allah, onun ihtiyacını düşünmüş, takdir etmiş, ayarlamış. Dünyaya gelir gelmez o akciğerin içindeki bronşlara, bronşit diyoruz. O bronşlara, o gözeneklere, o deliklere, o odalara dünyadan oksijenin hücum edip gidip oraya girmesi lazım. Yoksa çocuk hayatta kalamazdı.
O yavrunun akciğerini yaratan Allah, dünyaya gelir gelmez oksijeni de hazırlamış. Kimsenin bunda bir hakkı, hududu yok. Allah'la olan bir hadise bu. Tesadüf olamaz, rastgele olamaz. O olmaz. Aynı şekilde dünyaya gelirken, dünyada yaşamak isteyen her canlı insanın mutlaka bir şeye inanması lazım. İnanmadan yaşamak mümkün değil. Hava almadan yaşamak mümkün olmadığı gibi inanmadan da yaşamak mümkün değil. Onun için dinsiz yaşamak mümkün değil. Kainatta dinsiz hiç kimseyi bulamazsın. Yeryüzünde inanmamış, dinsiz yaşamış, dinsiz kalmış hiçbir varlık bulamazsın. Allah'ı inkar eden bile Allah'ın olmadığına inanmış olmuyor mu soruyorum. Adam Allah yoktur diyor. Bu ne demektir? İmam Gazali bunu açıklıyor. Olmayan şey eğer Allah